Arkadaşlar, bu dersimizin konusu cümle çeşitleri. Cümleyi anlamına göre, yüklemine göre, yüklemin yerine göre ve yapısına göre olmak üzere 4 grupta inceliyoruz. Bir cümleyi yüklemine göre inceleyebiliriz. Yüklemine göre cümleler ikiye ayrılır. Birincisi fiil cümlesi. Türkçe'de mak, mek, mastar ekini alabilen sözcüklere fiil diyoruz. Ve fiiller yargı bildirmek, yani yüklem olmak için kip eki almak zorundadır. Bu yüzden fiil cümlelerinde yüklem kip eki almış çekimli bir fiildir. Ayrıca fiiller kip eki almadan cümlede bulunamaz. Cümlede fiil varsa mutlaka kip eki almıştır. Birinci örneğimizde yendik. İkinci örneğimizde kapatır. Üçüncü örneğimizde hüzünlendim yüklemlerimizdir. Yüklemin fiil olup olmadığına bakarken öncelikle çekim ekini çıkarıyorum. Dik çekim eki, ır çekim eki. Hüzünlendim derken arkadaşlar burada kelimemizdeki len eki bir çekim eki değildir. Yapım ekidir. Bizim buradaki kelimemiz hüzün değil, hüzünlen kelimesidir. Yapım eki çıkarılmaz. Mastar eki getirirken sadece çekim eki çıkarılır. Bu yüzden dim çekim ekidir. Mastar eki getirdiğimde yenmek, kapatmak, hüzünlenmek sözcüklerimiz fiildir. Ve fiiller yüklem olurken mutlaka kip eki alır. Çekimli bir fiildir. Yenmek fiilinin geçmiş zamanı, kapatmak fiilinin geniş zamanı, hüzünlenmek fiilinin geçmiş zamanı. Fiil cümlelerinde yüklem kip eki almış çekimli bir fiildir. Bizim dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta sesteş sözcüklere dikkat ediyoruz. Eğer yüklem sesteş bir sözcükse mastar eki getirilmez, cümlenin anlamına bakılır. Örneğin birinci cümlemizde tatlı dildir. İkinci cümlemizde dildi yüklemdir. Burada dilmek, dilmek şeklinde mastar eki getirilmez. Cümlenin anlamına baktığımızda birinci dil organ adıdır. Bir varlığın adıdır. Bu yüzden isim cümlesidir. İkinci dil ise burada bir iş, bir hareket anlatılıyor. Buradaki dil fiildir. O yüzden cümlemiz fiil cümlesidir. İkinci örneğimizde vardır yüklem, varma yüklem.
Var sözcüğü karşımıza çok sık çıkan bir sözcüktür. Eğer var sözcüğü cümlede yokun zıttıysa isimdir. Ulaşmak, gitmek anlamındaysa fiildir. Birinci örneğimize baktığımızda var sözcüğü yokun zıttıdır. Mastar eki almaz, isimdir. Bu yüzden cümlemiz isim cümlesidir. İkinci örneğimizde ise burada var derken ulaşmak, gitmek anlatılmaktadır. Var fiildir. Cümlemiz fiil cümlesidir. Evet, sesli sözcüklerde mastar eki getirmiyoruz. Cümlenin anlamına bakıyoruz. Birinci soruda uyumuş, oyunmuş, görmüş, anlatmış, gitmiş yüklemlerimiz. Cümleyi yüklemine göre incelediğimizde öncelikle çekim ekini çıkarıyoruz. Daha sonra mastar eki getiriyoruz. Gitmek, anlatmak, görmek, uyumak sözcükleri mastar eki alabiliyor. Bu yüzden yüklemlerimiz kip eki almış çekimli bir fiildir. Oyunmak dediğimizde ise mastar eki almaz. Cümlemiz bir eylem, fiil cümlesi değildir. İsim cümlesidir. İkinci soruda sarsıldı, canlandı, hicrandı, hatırlattı, düşündüm. Yine çekim ekini çıkarıyoruz. Mastar eki getiriyoruz. Düşünmek, hatırlatmak, canlanmak, sarsılmak. Mastar eki alabiliyor. Bu yüzden yüklemlerimiz kip eki almış çekimli bir fiildir. Fiil cümlesidir. Hicranmak dediğimizde ise mastar eki almaz. Yüklemimiz isim cümlesidir. Yüklemine göre ikinci cümle çeşitimiz isim cümlesi. Türkçe'de sözcükler tür, görev bakımından iki ana gruba ayrılır. Makmek mastar ekini alabilenlere fiil, alamayanlara ise isim soyu sözcükler denir. İsim soyu sözcükler kendi içerisinde isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç ve ünlem olmak üzere 7'ye ayrılır. İsim cümlelerinde yüklem ek fiil almış isim soylu bir sözcüktür. Türkçe'de fiiller yüklem olurken kip, isimler ise yüklem olurken ek fiil alarak yüklem olur. Birinci örneğimizde çocuktur. İkinci örneğimizde şenlik. Üçüncü örneğimizde kırgındı yüklemdir. Yüklemin isim mi fiil mi olduğunu anlamak için çekim ekini çıkarıp Dir çekim eki, dik çekim eki, kırgındı derken gın, gın çekim eki değildir arkadaşlar. Gın yapım ekidir. Yapım eki çıkarılmaz, sadece çekim eki çıkarılır. Çekim eki değil. Çekim ekini çıkarıp mastar ekini getirdiğimizde çocukmak, şenmek, kırgınmak. Mastar eki almadı. Bu yüzden cümlelerimiz isim cümlesidir. Önemli bir notumuz var. Fiilimsiler isim soylu sözcüklerdir. Bu yüzden yüklem fiilimsi ise cümlemiz isim cümlesidir. Birinci örneğimizde uyanmaktır. İkinci örneğimizde yapandır. Üçüncü örneğimizde gitmesidir. Yüklem. Yüklemlerdeki çekim ekini çıkardığımızda dir çekim ekidir. Mastar eki getiriyoruz. Uyanmakmak olmaz. Bu yüzden cümlemiz isim cümlesidir. Arkadaşlar mak eki fiilimsi ekidir ve fiilimsi ekleri yapım ekidir. Mastar eki getirirken çıkarılmaz. İkinci örneğimizde çekim ekini çıkardığımızda dir eki çekim ekidir. An ekini çıkaramayız. An eki fiilimsi ekidir ve fiilimsi ekleri yapım ekidir. Yapım ekleri mastar eki getirirken çıkarılmaz. Yapanmak olmaz. Mastar eki almadı. Bu yüzden isim cümlesidir. Gitmesidir derken M isim fiil ekidir. Gitme sözcüğü burada isim fiildir. Fiilimsidir. Bu yüzden cümlemiz isim cümlesidir. Arkadaşlar fiilimsiler isim soylu sözcüklerdir. Yüklem fiilimsi ise cümlemiz fiil cümlesi değil isim cümlesidir. Birinci soruda ilginçti, ilgilenmez, yoktu, yorgundu, kazanmaktı yüklemlerimiz. Yüklemdeki çekim ekini çıkarıp mastar eki getirdiğimizde ilginçmek, yokmak, yorgunmak, kazanmak, mak. Mastar eki almadı. Bu yüzden cümlelerimiz isim cümlesidir. Bursa'da ise ilgilenmek dediğimizde mastar ekini alabiliyor. Fiil cümlesidir. Arkadaşlar ayrıca unutmayalım. İsim cümlelerinde gelen ek, ek fiil ekidir. Fiil cümlelerinde gelen ek, kip ekidir. İkinci örneğimizde beğendim, var, tutkuluydu, hırslıydın, özlemdir. Yüklemlerimiz çekim ekini çıkarıp mastar eki getirdiğimizde özlenmek, hırslımak, tutkumak olmaz. Bu yüzden isim cümlesi. Arkadaşlar var sözcüğü sesteş bir sözcüktür. Sesteş sözcüklerde mastar eki getirmiyoruz. Cümlenin anlamına bakıyoruz. Burada var sözcüğü yokun zıttıdır. Yokun zıttı mevcut anlamındaki var isimdir. Bu yüzden isim cümlesidir.
Beğenmek dediğimizde ise mastar ekini alabiliyor. Cümlemiz fiil cümlesidir. Cümleleri anlamına göre inceleyebiliriz. Anlamına göre cümleler değişik şekillerde gruplandırılır. Birincisi olumlu cümle. Yüklemde bildirilen işin yapıldığını, gerçekleştiğini anlatan cümlelerdir. Cümlenin olumlu mu, olumsuz mu olduğuna bakarken yüklemlere bakarız. Çünkü yargı yüklemdedir. Bizim takım dün yenildi cümlesinde yenilmek yargısı gerçekleşmiştir. Olumlu. Bugün hava kötü, kötü yargısı gerçekleşti. Yemek çok tuzlu, tuzlu yargısı gerçekleşti. Yarın okul var, yargı gerçekleşti. Yargı gerçekleştiğinden olduğundan dolayı cümlelerimiz olumludur. Hocam burada yenildi ve kötü, olumsuz diye düşünebiliriz. Arkadaşlar sözcüğün anlamına bakmıyoruz. Yargının olup olmadığına, yargının gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyoruz. Sözcüğün anlamı başka bir şey. Takım yenildi dediğimizde yargımız yenilmek, yenilmek yargısı olmuştur, gerçekleşmiştir, olumlu. Hava kötü derken kötü yargısı olmuştur, gerçekleşmiştir. Cümlemiz olumludur. İkincisi olumsuz cümle. Yüklemde bildirilen işin gerçekleşmediğini, olmadığını, yapılmadığını anlatan cümlelerdir. Türkçe'de cümleyi olumsuz yapan 4 unsur vardır. İsim cümleleri yok, değil sözcükleri ve siz ekiyle, fiil cümleleri ise mame ile olumsuz yapılır. Bizim takım dün yenilmedi derken yargı, yenilmek yargısı gerçekleşmemiştir ve fiil cümlesi mame eki ile olumsuz yapılmıştır. Bugün hava kötü değil cümlesinde kötü yargısı gerçekleşmemiştir. İsim cümlesi değil ile olumsuz yapılmıştır. Türkçe'de li ekinin olumsuzu tuzlu, siz ile yapılır. Yemek tuzlu, yemek tuzsuz, yemek tuzsuz dediğimizde yargı gerçekleşmez. Cümlemiz olumsuzdur. Yine varın olumsuzu yok sözcüğü ile yapılır. Yarın okul var, yarın okul yok dediğimizde yargı gerçekleşmez. Cümlelerimiz olumsuzdur. Evet, Türkçe'de bir cümleyi olumsuz yapmak için kullandığımız 4 unsur vardır. Bu unsurlar olmadan cümle olumsuz yapılamaz. İsim cümleleri yok, değil sözcükleri ve siz ekiyle, fiiller ise mame ekiyle olumsuz yapılır. Birinci soruda öncelikle cümlemizi incelemek için yüklemi buluyoruz. Yüklem kaldı. Yüklem sonda değildir. Bu yüzden devrik bir cümledir. Yüklemdeki kalma yargısı gerçekleşmiştir. Kalma işi olmuştur. Bu yüzden olumlu bir cümledir.
Yüklem türüne göre kalmak fiildir. Eylem cümlesidir. Doğru cevabımız Denizli. İkinci soruda hangisi anlamca olumludur diye sorulmuş. Adana'da iyi yargısı gerçekleşmemiş. Bursa'da mümkün yargısı gerçekleşmiyor. Denizli'de anlama yargısı gerçekleşmemiş. Yine Edirne'de samimi yargısı gerçekleşmemiştir. Cümlelerimiz anlamca olumsuzdur. Ceyhan'da ise arkadaşlar burada iki olumsuzluk vardır. Birincisi M, ikincisi değil. İki olumsuzluk cümleyi anlamca olumlu yapar. Ümit vermiyor değil derken aslında anlatılan ümit veriyor. Verme yargısı gerçekleşmiştir. Cümle anlamca olumludur. Arkadaşlar notlarımız var. Birinci notumuz. Türkçe'de bir cümleyi yapıca olumsuz yapmak için kullandığımız dört unsur vardı. Fiil cümleleri mame ve mazmez ile, isim cümleleri değil, yok ve sız eki ile olumsuz yapılır. Eğer cümlemizde bu dört unsurdan birisi yoksa cümlemiz yapıcı olumlu, biçimci olumlu bir cümledir. Birinci örneğimizde cümlemize baktığımızda yüklemde bu dört unsurdan herhangi birisi yoktur. Bu yüzden cümlemiz yapıcı olumludur. Ama anlamına baktığımızda anlamca olumsuzdur. İkinci cümlemizde yine cümlemizde yükleme baktığımızda yüklemde bu dört unsurdan herhangi birisi yoktur. Yapıca biçimci olumludur. Ama anlamına baktığımızda çıkılmaz, anlamca olumsuzdur. Üçüncü örneğimizde yine dört unsurdan herhangi birisi bulunmuyor cümlede. Bu yüzden cümlemiz yapıcı olumludur. Ama anlama baktığımızda arayanı soranı kalmadı. Cümlemiz anlamca olumsuz bir cümledir. Eğer bu dört unsurdan herhangi birisi yoksa cümlemiz yapıcı, biçimce olumlu bir cümledir. İkinci notumuz, bazı cümleler anlamca olumlu olduğu halde yapıcı olumsuz olabilir. Birinci örneğimizde cümlemizde bu dört unsurdan birisi vardır. Bu yüzden cümlemiz yapıcı olumsuzdur. Ama anlamına baktığımızda ararım denmek istenmiştir. Anlamca olumlu. İkinci örneğimizde yine cümlemizde bu dört unsurdan birisi vardır. Cümlemiz yapıcı, bu yüzden olumsuzdur. Ama anlamına baktığımızda gelirim, anlamca olumludur. Son örneğimizde yine mame ve değil cümleyi yapıcı olumsuz yapan unsurlardır. Arkadaşlar eğer cümlede iki olumsuzluk, iki olumsuz unsur varsa cümlemiz anlamca olumlu hale gelir. Duymuyor değilim derken anlatılmak istenen duyuyorumdur. Bu yüzden yapıca olumsuz olmasına rağmen anlamca olumludur.
Birinci soruda hangisi yapıca olumsuz, anlamca olumludur diye sorulmuş. Arkadaşlar Adana'ya baktığımızda sız ve değil cümleyi olumsuz yapan unsurlardır. İki olumsuz cümleyi anlamca olumlu hale getirir. Aslında başarısız değil derken anlatılmak istenen başarılı. Cümlemiz yapıca olumsuzdur ama anlamca olumludur. İkinci örneğimizde hangisi yapıca olumlu, anlamca olumsuzdur diye sorulmuş. Yine insan hiç bu güzel köyü bırakır da şehre gider mi cümlesinde cümleyi olumsuz yapan dört unsurdan herhangi birisi yoktur. Ama cümlenin anlamına baktığımızda söylenmek istenen gitmez. Bu yüzden cümlemiz yapıca olumlu ama anlamca olumsuzdur. Anlamına göre cümle çeşitlerinde önemli olan olumlu ve olumsuz cümledir. Anlamına göre cümle çeşitleri çoğaltılabilir. Bunlardan birincisi soru cümlesi. Bir cevap almak amacıyla kurulan cümlelerdir. Neden bu kadar geciktiniz? Yarın mı gideceksiniz derken bir cevap beklenmektedir. Soru cümlesidir. Eğer soru cümlesinde cevap beklenmiyorsa böyle şiire hayran kalınmaz mı hiç cümlesinde bir cevap beklenmez. Eğer soru cümlesinde cevap bekleme yoksa bu tarz soru cümlelerine sözde soru cümlesi denir. İkincisi şart cümlesi. Eylemin gerçekleşmesi cümlede bir şarta bağlı olabilir. Alabilirsiniz. Hangi koşulda alabilirsiniz? Vaktinde getirecekseniz. Burada eylemin gerçekleşmesi bir koşula bağlanmıştır. Hallederim. Hangi koşulda, hangi şartta hallederim? Yeter ki çalış. Yine eylemin gerçekleşmesi bir koşula bağlanmıştır. Cümlede bir istek olabilir. Sahilde dolaşalım. Hepinize kolay gelsin derken bir istek belirtilmiştir. Cümlede emir verilebilir. Odanızı temiz tutun. Bahçede toplanın derken emir verilmektedir. Cümlede bir duygu anlatılabilir. Masadaki cam vazo birden kırılmasın mı derken şaşırma duygusu. Eyvah son vapuru da kaçırdık cümlesinde kaygı, endişe duygusu anlatılmıştır. Eğer bir duygu anlatılıyorsa bu tarz cümlelere de ünlem cümlesi diyoruz. Birinci soruda hangisi bir ünlem cümlesidir diye sorulmuş. Adana'da sen ne söz dinlemez bir adam mısın öyle derken burada şaşkınlık, kızgınlık gibi bir duygu anlatılmıştır. Bir duyguyu anlatan cümlelere ünlem cümlesi diyoruz.
İkincisinde hangisinin sonuna soru işareti konmaz diye sorulmuş. Biliyor musunuz derken soru sorulmuş. Tanışmış mıydınız derken yine bir soru soruluyor. Hatırladınız mı derken yine cevap beklenmekte, bir soru sormakta. Bakar mısınız derken aynı şekilde bir cevap bekleme vardır. Soru sorulmuştur. Edirne'de ise buradaki mi cümlede soru sormak için kullanılmamıştır. Burada mi zaman anlamı katmıştır. Cümlede bir cevap bekleme, bir soru yoktur. Cevabımız Edirne. Cümleleri öğe dizilişine yani yüklemine göre inceleyebiliriz. Yüklemine göre cümleler üçe ayrılır. Birincisi kurallı cümle. Yüklemi sonda olan cümlelerdir. Birinci örneğimizde çocuktur. İkinci örneğimizde uzaklaşın. Üçüncü örneğimizde çok dayanmayan bir kumaştır. Yüklemdir. Yüklemler sondadır. Bu yüzden kurallı düz cümledir. İkincisi devrik cümle. Yüklemi sonda olmayan cümlelerdir. Birinci örneğimizde sen kaçan ürkek bir ceylansın. İkinci örneğimizde dinliyorum. Üçüncü örneğimizde uzağız. Yüklemdir. Yüklemler sonda değildir. Bu yüzden devrik cümledir. Üçüncüsü eksiltili cümle. Yüklemi söylenmemiş, yüklemi olmayan cümlelerdir. Önümüzde uçsuz bucaksız bir ova var, bulunuyor denmemiş, yüklem söylenmemiştir. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan etkilenir. Yüklem söylenmemiş. Harman yel ile düğün el ile olur, yapılır. Yüklem söylenmemiş. Eksiltili cümledir. Eksiltili cümlelerde yüklemin yerine 3 nokta kullanılır. Birinci soruda hangisi eksiltili bir cümledir diye sorulmuş. Bursa'da ne hüzünlü bir mevsimdir. Ceyhan'da arar. Deniz'de var. Edirne'de bıraktı yüklemdir. Yüklem söylenmiştir. Adana'da ise önde zeytin ağaçları, arkasında yar bulunuyor, var şeklindedir. Yüklem söylenmemiştir. Bu yüzden eksiltili bir cümledir. İkinci örneğimizde Adana'da yeşildi. Bursa'da doludur. Ceyhan'da döndürdü. Deniz'de kızardı. Edirne'de bahsetme yüklemlerimizdir. B, C, D ve E seçeneklerinde yüklem sonda değildir. Bu yüzden devrik cümledir. Adana'da ise yüklem sondadır. Kurallı cümledir.